Merhaba millet, Tecno Pegas'a hoş geldiniz. Bugün size Minecraft Survival'ın bölüm 1'ini çekiyoruz. Yanımda da arkadaşım var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. İlk önce ağaç kesmemiz gerekiyor. Zaten Minecraft'ın her şeyini ağaçta yapıyoruz neredeyse. Keselim hemen. Kesiyor musun Yiğit?
Keseceğim.
Evet, bu Minecraft Survival bölümleri bölüm 5'e kadar devam edecek. Sonra işte duruma bağlı videolar gelir. Kaç tane odun buldun?
5. Daha 5 tane bulabildim. Daha kesiyorum. Elle çok zor.
Tamam. Bende 10 tane var. Ben çalışma masası falan nasıl yapılır onu söyleyeyim. Evet, çalışma masası yapmak için ilk önce E'ye tıklıyorsunuz. Bir dakika, odunları attım yanlışlıkla. E'ye tıklıyorsunuz. Sonra da şu üretim bölümüne koyuyorsunuz odunu. Size tahta veriyor. Tahtaları alalım hepsini. Sonra tahtaları böyle düzüyoruz. Bize çalışma masası veriyor. Şimdi biz...
Tahtaları yani her kutuya diziyorsunuz. Birer tane.
Evet, gösterdim. Şimdi çalışma masasını yapıyoruz, koyduk. Sağ tıklıyoruz. Böyle bir üretim yeri çıkıyor. Sonra da şimdi bizim çubuk yapmamız lazım. Kılıç ve kazma yapacağız. Çubuk yapalım. Böyle alt alta diziyoruz. Çubuk çıkıyor. Sonra da çubuğu buraya koyuyoruz. Üstüne tahtaları diziyoruz. Bize kılıç veriyor. Tahta kılıç. Şimdi de kazma yapalım. İki tane üst üste diziyoruz. Üstüne 3 tane diziyoruz böyle. Bize kazma veriyor. Sana da yapıyorum.
Arkadaşlar şunu da belirteyim. Bir evi hani malzemelerden değil de bir dağın içine bir yere kazmak daha mantıklı. Çünkü hem malzemeniz artıyor, malzeme kaybı yaşanmıyor.
Evet, ilk günden böyle bir dağın içine kazıyorsunuz. Öyle bir ev yapın ilk günden. Sana da yaptım.
Tamam. Sağ ol.
Ben evi şuraya yapıyorum. Bak bir arkandayım.
Tamam.
Bak buraya yapıyorum. Şimdi ilk günden böyle bir dağlık alanda falan doğduysanız ya da doğmadıysanız bile böyle yerin altına kazarak yapın evi. Yerin altına kazarak şu şekilde yapın. Böyle. Böyle. Düzlük bir alanda doğarsınız, şu şekilde yapın. Kömür de buldum. Kömür meşale yapmamızı yarıyor. Bir de et pişirmemizi ve benzeri şeyleri pişirmemize yarıyor. Şimdi birazdan taştan kılıç ve kazma da yaparız. İlk günden yapacağınız şeyler özet olarak bunlar işte. İlk günden keşfe falan çıkmayın. Kazma taşları kazar. Başka bir şey kazamaz taşları. Kazar da çok uzun sürede kazar. Kömür falan bulursanız böyle hemen toplayın çünkü kömür çok önemli. Koyun falan bulursanız da hemen kesin. Neredeyse en önemli şeylerden biri koyun. Geceleri yatmanızı sağlıyor.
Yani gecelerinin hızlı geçmesini sağlıyor.
Evet. Evet, gecelerin hızlı geçmesini sağlıyor. Kapatalım şurayı. Şuradakileri de toplayayım. Sen ne yapıyorsun Yiğit?
Ağaç kesiyor.
Kaç tane oldu, yetmez mi?
24 tane meşe odunu, 19 tane orman ağacı.
İyi.
Şimdi arkadaşlar ilk günden hani daha çok hani avlanma gibi seçeneğiniz olmayacağından daha çok ağaç kesmeye bakın. Çünkü sonra zaman bulamıyorsunuz veya yiyecek ihtiyacınız artıyor. O yüzden ağaç kesmeniz ilk günden daha mantıklı.
İlk günden bu kadar küçük bir ev yapabilirsiniz. Kapı yapımını da göstereyim.
Tahtaları bu şekilde diziyoruz ve bize kapı veriyor. Ahşap kapı. Tamam. Ben biraz etrafa göz atıyorum.
Tamam.
Bende minimap var. Bu bir mod. Linkini veririm alta. Alt tarafta açıklama kısmına. Tıklıyoruz böyle. Atıyorum buraya ev yazıyorum. İşaretliyorum burayı. Ev. Gördüğünüz gibi işaretli. Kaybolduğum zaman buraya gelebilirim yineden. Yani kaybolma şansım yok. Koyun buldum.
Peki.
Koyun bulduğumuz anda kesin, hiç gözünüz kırpmadan. Çünkü çok önemli koyun. Gördüğünüz gibi bir sürü koyun buldum. Zaten koyun aramak istiyorsanız jungle, eğer yakınınızda jungle varsa jungle bu oluyor. Böyle büyük büyük ağaçlar. Jungle varsa yakınınızda jungle'a gelin. Çünkü jungle'larda %100 koyun bulabiliyorsunuz. Şimdi 1.6.2'de bir de yeni eklenti at geldi. Atları da düzlük alanlarda bulabiliyorsunuz. Ya da köylerin yanında.
Evet.
Kolay bulunmuyor atlar. Ama şanslıysanız düzlük bir alanın yanında doğuyorsunuz ve atı buluyorsunuz. Gel Yiğit, artık eve gidelim.
Tabii arkadaşlar eşekler de eklendi.
Evet, eşekler de iyi. Eşeklere sandık koyabiliyorsunuz. Yüklerinizi taşıyor eşekler.
Tamam, şu ağacı da kesip geliyorum.
Tamam. Ben yatağı yapayım.
Tamam.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Yatak bu şekilde yapılıyor. Yatak bu şekilde yapılıyor. Gördüğünüz gibi üst tarafa 3 tane yünü koyuyorsunuz. Alt tarafa 3 tane tahtayı koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi yatak oldu.
Arkadaşlar zaten Minecraft günleri hani ne uzun ne de kısadır. Hani öyle sıkıcı bir şey yoktur. Size önerimiz gece fazla dışarı çıkmayın, en azından ilk günlerde. Hani zırhınız veya kılıcınız tam oluşmadan.
Şimdi bir tane meşale yapalım, birkaç tane. 4 tane yeter şimdilik. Üst tarafa kömür, alt tarafa çubuğu koyuyoruz ve meşale oluyor. Meşaleyi koymanız önemli. Eviniz içinde yaratıklar spamlanmaz böylece. Hadi git gel, bitiriyoruz ilk günü. Akşam oldu.
Tamam.
Evet, ilk gün bunları yaparsanız iyi olur. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.